Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ebemle sohbet etmeye çalışacağım. Bakalım edebilecek miyiz? Evimizin en yaşlı üyesi. Yılların eskittiği bir kadın kendisi. Eskiden çok güçlüymüş. Dağda, bayırda, her yerde çalışmış, çabalamış. Mertek deriz. Bizim buralarda evlerin altlarında olur. Çok kalın ağaç, kalın ve uzun ağaçlardır. Onlardan kucağında çocuk varken onlardan taşımış. Yani o kadar ki güçlüymüş zamanında. Şimdi kamerayı ona döndüreceğim. Bakalım o güçlü kadınından neler kalmış göreceksiniz. İyi seyirler.
Sinek.
Evet ebe.
Sinek geliyor.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim uçuyorum. Allah. Allah.
Şu anda gözleri kör arkadaşlar. Bizim yardımımızla lavaboya falan gidebiliyor. O şekliyle yaşamına devam ediyor. Hafızası fena değil şu an için yani. Tamamen de.
E, soğuk geliyor yavrum.
Rüzgar esiyor ebe, rüzgar. Üşümeye mi başladın yoksa?
Üşüyorum.
Cehennem deresinden Merte'ye nasıl taşıdın? Kucağında çocuk mu vardı o zaman?
Yok.
Karnından mı vardı?
Ha?
Karnından mı çocuk vardı?
Ha.
Hangi çocuğun? İrbehemin mi diyorsa?
İbrahim'im herhalde.
He. Nasıl taşıdın onu?
Taşıyorum işte.
He?
Taşıyorum işte.
Ulan halıcı tam da zamanını buldun ha. Neyse, köy hayatında da bunları görmüş olun.
Halıcı geldi halıcı, kampanyalı halılar, linen halılar, mutfak halıları, oda halıları, salon halıları, battaniyeler, perdeler, yorganlar, nevresimler,
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle güzel bir manzaranın içinde yaşıyoruz.
Haydi halıcı geldi halıcı, kampanyalı halılar, linen halılar, mutfak halıları, oda halıları, salon halıları, battaniyeler, perdeler, yorganlar, nevresimler, döşek yüzleri geldi. Kampanya, kampanya.
İnsanoğlunun hayatı böyle işte arkadaşlar. Ne kadar güçlü de olsanız, çok şey de yapsanız.
Battaniye diyor.
Battaniye mi diyor? Battaniye alak mı sana? Yorganın var senin.
Şurada patlıcan çitili dikerler arkadaşlar. Şimdi geriden de yine çıkmış ama başka bir şey herhalde. Bir tanesini bıraktılar bu sene burada. Bayağı bir patlıcan verdik ovada olmasına rağmen. Halen de bir taraftan vermeye çalışıyor. Şurada da bizim buzağlar var. Şu kıvırcığın buzağısı arkadaşlar. Şurada da portakalla şimşirin buzağısı var. Bozlak şirin.
Battaniye diye diye.
Şöyle eve, ele yakın yerde bir maydanozunuz olması çok önemlidir. Yemek yaparken falan. Ebemi konuşturacaktım ama pek tadı yok arkadaşlar. Depremden sonra evde biraz tadilattan falan geçirdik. Halen de içeride tadilat falan var. Sacını da değiştireceğiz inşallah. O da eskimişti, şu karşı komşumuzunki gibi bizim saç şu an.
Allah.
Onu da değiştireceğiz. Artık sarsıntılar falan azaldı.
Ya oğlum kısık konuşuyor, onun için diyorum.
Tekrardan yenilemek lazım. Ne diyorsun ana?
Kısık konuşuyorum.
Kısık konuşuyorum ki herkes rahatsız olmasın. Eve bir türkü söyle de dinleyek bakalım ya. Eskiden çok türkü söylermiş arkadaşlar ebem. Ya da bir ilahi söyle. Bu
La ilahe illallah.
Heh.
La ilahe illallah. La ilahe.
Doğruluk dost kapısı.
Dolanır gelir hepsi.
Bu sözün sahibi bu arkadaşlar. <laughs> Doğruluk dost kapısı dolanır gelir hepsi.
Tatlanıyor diyor.
Sarı çiçek hazan olur.
Sarı çiçek kurban olur. Allah diyen güzel olur.
Biraz sesli söyle, biraz duyulmuyor. Aşk ile Allah diyenin
Günahları kazan olur.
Kocanı özledin mi kocanı?
Ne diyorsun oğlum?
Kocanı özledin mi?
Özledim ya.
Yanına gitmek istiyor musun?
İstiyorum ya.
İmanla git inşallah, gidici olursan. Dilinden zikri eksik etme. Bu halıcı bizim videonun içine etmeye karar vermiş arkadaşlar.
Tek tek yüzleri geldi. Kampanya, kampanya.
Benim hayvanlar da arkadaşlar şuradan çıkıyor. Şöyle. Önce şurası sakız boynu deriz. Oralarda oyalanır. Ondan sonra yukarısına doğru devam eder. Şu ileride mağaralı bir yer var. Yastı mağara deriz. Oradan geçer. Bu gözüken dağın arkasına doğru gider. Şu anda bir kısmı gözüken yerlerin tepelerde, bir kısmı da arka taraflarında hayvanların. Şu aradaki evin orada benim kar zararı yap, yarıya yaptığım hayvanların kaldığı yerde orası arkadaşlar. Burası mahallenin arası. Yani ileride bu işi büyütmek istediğimizde dışarıya doğru açılmamız lazım. Burada herkeste bir iki tane hayvan olur genel olarak. Köy olduğu için. Yoksa insanlar rahatsız olabilir. Herkes yaptığı için rahatsız olmuyorlar. Başımı koydum yastığa. Ebe devamını getir bakalım.
Koydum yastığı.
Sesli söyle biraz ya.
İmam Fatih'le. Mezara vardım gece Allah'ım.
Sesli söyle, sesli. Başımı koyduğum yastığa.
Başımı koydum yastığa.
Hı.
İmam Fatih'le.
Hı.
Yoksun üstü nur doldu. Hakkın rahmetiyle.
Hı.
Mezara vardığım gece Allah'ım sensin. İsmi azemsin. Elif Kur'an başıdır, cümlemizin eşidir. Bu duayı bilenler yedi cennet kuşudur. Oh, oh, oh.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve billahi sır. Seksen daire döker sağıma soluma dur. Allah.
Bunlar da ebemin duaları arkadaşlar.
Bizim burada ebe denir böyle. Şey, bu ebeler es- eskiden yaşlı insanlar arkadaşlar, gerçekten ebelik de yapan insanlar. Mesela benim göbeğimi kesen yine ebem gerçek. Yani babamın annesi hem de bu doğum işlerini falan yapan kişi de bu. Göbeğimi kesen de ebem yani. Hem babaannem olmuş oluyor hem de göbek ebem olmuş oluyor. Eskiden böyle yaşlı insanlar böyle doğum işlerini falan bunlar yaparlarmış. Ondan sonra daha bilgili, ebemden daha bilgili yaşlılar tanırım ben. Kaşıntı falan olduğunda birinde benim ayağımda kaşıntı çıkmıştı. Gittik doktora gittik falan, ilaç aldık falan, geçmedi. O kadın bir emiş bibi derdik. Allah rahmet eylesin. O bir ilaç yaptı arkadaşlar, öyle geçti. Eskiden kadınlar yani çok bilinçliymiş bu köy yerinde. Kırık çıkık, yani doktor gibi bir nevi hareket eden insanlar.
Bir tane battaniye de param olsa alırdım.
Ne yapacağım battaniyeyi?
Köye giderdim.
Köyü al gidip ne yapacaksın?
Yatacağım içinde.
Burada yatan hep yorganın var kocaman. Eski hayatını arzular bazen arkadaşlar. Sayıklar rüyasında falan çektiği şeyler. Yavrum şu buzaya bak, anasını emiyor falan. Süt taşıyor. Bu tür şeyler çok duyarsınız rüyasında. Yarı uykulu vaziyette. İnsan yaşlandıkça artık sürekli yatıyor. Ve o arada da geçmiş hayattaki başından geçen şeyleri rüya haliyle, yarı yakaza halinde onları tekrar tekrar yaşıyor. Bu da ebemin bir videosu olsun. Allah hayırlı ömür versin, hayırlı, hayırlı ölüm versin inşallah. Evimizin bereketi şu an.
Hayırlı ölüm. Hayırlı ölüm.
Hayırlı ölüm versin değil mi?
Ee,
Dünya hayırlıysa dünya, ahiret hayırlıysa ahiret.
iki hayır.
Öyle dua etmek lazım. Peygamber Efendimizin tavsiyesi de bu şekildedir. Yani başınıza ağır şeyler gelebilir. İnsanın başına Allah kaldıramayacağı yükü vermez. Dua ederken de öyle etmek lazım. Allah'ım yaşamak hayırlıysa beni yaşat, ölüm hayırlıysa benim canımı al demek lazım arkadaşlar.
Haydi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yaşlılarınıza, ihtiyarlarınıza iyi bakın ki evinizden bereket eksik olmasın. Aileler giderek küçülüyor.
Benim evde hiç bereket yoktu. Dedikodu olurdu.
Aileler giderek küçülüyor.
Anladın mı?
Büyük aileler bereketli olur arkadaşlar. Ve onun tecrübesiyle de geriden yetişen çocuklar da daha sağlıklı yetişir. Yoksa geriden gelen nesil de çok iyi yetişmez. Haydi hayırlı cumalar, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bu ihtiyarlarda da öyle başörtüsü falan şu an dağınık ebemin. Bunlara farz değil arkadaşlar. Normal insanlara farz o tür şeyler.